Başkentte 29 kişinin hayatını kaybettiği o hain saldırı Türkiye'nin en kritik kurumlarından birinin meclisin hemen yakınında gerçekleşmişti. Ankara'yı kana bulayan saldırının ardından mecliste güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkartılıyor. Olası terör ve intihar saldırılarına karşı kapılara araçların adeta röntgenini çeken X-ray cihazları yerleştirilecek. Milletvekilleri meclise ayrı bir kapıdan girecek.
Başkenti kana bulayan terör saldırısı sonrası riskli bölge ilan edilen mecliste yeni güvenlik konsepti için düğmeye basıldı.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Ankara'nın tam göbeğinde, dışarıdan gelebilecek saldırılara açık konumda. İşte Ankara patlaması sonrasında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de güvenlik önlemleri en üst seviyeye çıkarıldı.
Meclis adeta teknoloji kuşatmaya alınıyor. Yeni önlemler kapsamında daha önce de gündeme gelen ve kampüs girişlerine araçların içinin röntgenini çeken özel cihazlar yerleştirilmesi projesi raftan indirildi.
Bu kapıdan her gün yüzlerce araç geçiyor ve bütün araçlar bagajları açılarak aranıyor. Ama meclise alınacak yeni röntgen cihazıyla artık bu aramaya gerek kalmayacak.
Bu cihazla vekillerin araçlarını aratmak istememesi nedeniyle yaşanan güvenlik riski de ortadan kaldırılmış olacak.
Araçların röntgenini çekecek X-ray cihazlarının konulması düşünülüyor. Ama bazı kurumlar, TÜBİTAK gibi kurumlar radyasyon yaydığı iddiasıyla itiraz ediyorlar. Oysa cebimizde kullandığımız cep telefonundan daha fazla radyasyon yaydığı söz konusu değil.
Röntgen cihazı araç içindeki C4 patlayıcıdan uyuşturucuya kadar her türlü maddenin tespitinde kullanılabilecek. Meclis yerleşkesinin dışında da alınan güvenlik önlemleri artırılacak. Dikmen girişinde araçların geçiş yaptığı kapı geri çekilecek, otopark alanı değerlendirilerek Dikmen Caddesi'ndeki trafiği yavaşlatacak kuyruk ortadan kaldırılacak. Meclisi çevrilen duvarların yüksekliği gözden geçirilecek.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekillerinin giriş yaptığı 3 ayrı kapı var. Ama artık alınacak yeni önlemlerle milletvekilleri belirlenecek tek bir kapıyı kullanacaklar ve o kapıdan milletvekilleri dışında kimse giriş çıkış yapamayacak.
Sayın milletvekillerinin araçlarına özellikle bir kısım insanları alarak meclise sokmaları, kartsız meclise dolaşmalarını sağlamaları kendi güvenlikleri açısından doğru değil. Meclisin güvenliği açısından hiç doğru değil.
Ve meclise ziyaretçi girişleri de sınırlandırılacak. Saat 18'den sonra kampüse ziyaretçi alınmayacak. Salı günleri partilerin grup toplantılarına katılacak ziyaretçilerin listeleri de bir gece önce partilerin grup başkan vekillerine listeler halinde bildirilecek. Listenin dışında kalan isimler kampüse alınmayacak.